Protez enfeksiyonları, protez ameliyatlarından sonra hekimlerin ve hastaların en çok korktukları komplikasyondur. Protez enfeksiyonu çeşitli sebeplerden olabilir. Bunlardan bir tanesi ameliyat öncesi hastanın iyi hazırlanmaması, yani hastanın vücudunda herhangi bir yerinde enfeksiyon odağı varsa bunun tedavi edilmeden ameliyata başlanması, ameliyathane ortamının yeterince protez cerrahisi için fiziki şartlara sahip olmaması, ameliyatın gereğinden daha uzun sürede tamamlanması, hekimin bu konuda çok deneyimli olmayıp dokuları tahrip etmesi gibi bir sürü sebepten protez enfeksiyonu ortaya çıkabilir. Bu şekilde ortaya çıkan enfeksiyon 5. gün civarında kendini göstermeye başlar. Şiddetli ağrıları olur hastanın ve bu ağrılar hiçbir zaman geçmez. Böyle durumlarda yapılan tetkiklerden sonra protez enfeksiyonu tespit edilirse yapılacak olan birkaç yöntem vardır. Başlangıçta kuvvetli antibiyotikler ve yaranın açılarak yara bölgesinin yıkanmasıyla protez kurtarılmaya çalışılır. Ama çoğu kez bu maalesef istenilen sonucu vermez. Sonuçta en etkili yöntem kullanılan protezin, yani hastada bulunan protezin çıkartılarak hastanın eklemine geçici olarak antibiyotik içeren bir geçici protez, çimentodan yapılmış geçici protez konur. Bu protez konduktan sonra yaklaşık 2 aylık bir sürede uygun antibiyotik tedavisi yapılarak hastanın enfeksiyonu tamamen ortadan kaldırılmaya çalışılır. Enfeksiyonun ortadan kalkması gerekli kan tahlilleri ve yara bölgesinden alınan örneklerde enfeksiyonun tamamen geçtiği tespit edildikten sonra enfeksiyon tedavisi tamamlanmış olur. Bundan sonra ikinci aşama olarak tekrar hasta ameliyata alınarak içindeki o geçici protez çıkartılır ve yeniden protezlenir. Dolayısıyla bu hem süre açısından hem maliyet açısından oldukça sıkıntılı bir durumdur. Dolayısıyla enfeksiyondan korunmak için hekimin elindeki bütün imkanları sonuna kadar kullanması çok önemlidir.